Evet arkadaşlar, benim Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ver hesabını çekelim serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bana bu hesabımı kuzenim verdi. Ee, kuzenim kim diyerseniz dünkü videomda arkamdan iki üç kere geçti. Dünkü videomu izlemeyenler varsa sağdaki i butonuna koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, ve bana ver hesabını çekelim serisi için hesap vermek istiyorsanız da Emir Erdem sıfır Instagram hesabından yazabilirsiniz. Açıklamada var. Zaten sağ, sağ tarafta falan çıkar, e, Facecam'in altında falan. Her neyse, hesapta ne var hemen seri bir şekilde kontrol edip bir oyun atacağız arkadaşlar. Hesapta quantum falan var dedi bana. Ee, ilk başta şöyle önemli şeylerden bahsedeceğim. Çünkü bazı bir yorumlarda demiş abi fazla uzatıyorsun falan. A W P artı dört yüz yetmiş bir gün. A W P'sinde quantum da varmış. Bakacağız şimdi. A K kırk yedisi artı altı elli altı gün. Günlerini söylemeye gerek yok, siz bakın. İkili bombası var. A U G A üç. E, Glock on sekiz artı iki. Onun dışında şöyle, hatta şöyle yapalım. Tabancalarını, e, Glock on sekiz artı iki, Deagle artı üç, M doksan üç R artı bir, yirmi üç dört, yirmi altı gün. Bıçak olarak karambit artı altı on altı gün, kelebek artı bir falan. Bombası artı dört, e, ikili C beşinde artı yok. Sis bombası kırk üç adet var. Ekstraları da bu şekilde. Ürünler, materyaller, kasalar, desteler, karakterler ve bit karakterlerde de beş günlük karakteri var. Özelleştirinde arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi e, A U G'da Transform desem, R X'te Quantum, A W P'de Altın Quantum, A K kırk yedide Altın Quantum, M P T yetmiş altı S'te Altın Quantum. Bu şey herhalde makina, e, ha, neydi? Auto Sniper olması lazım. Buna artı basmasını kesinlikle öneriyorum. Çok iyi bir silah. E, Fateh altın ku-, e, şey gümüş Quantum. M dört yüz altmış sekizde falan, e, Terminator lazer falan var. Bu arada A U G'un da full Terminator olması lazım. Aynen A U G'da gördüğünüz gibi full Terminator, Kar doksan sekizde üst eklenti falan siz görüyorsunuz. Bu şekilde bir hesabı var arkadaşlar. Gayet güzel bir hesabı. Kendisine teşekkür ediyorum. Ee, o şekilde. Dediğim gibi bana hesaplarınızı vermek için açıklamadaki Instagram linkim var. Oraya tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Ya da sağ üstte yazıyor zaten, Emir Erdem sıfır yazdığınız zaman bana oradan hesaplarınızı verebilirsiniz. Sizin de hesabınız buna yakınsa ya da bundan kat kat iyiyse bana ulaşın, çekelim hesabınızı. Ee, o şekilde klan maçları için de benimle Discord'dan iletişime geçin ya da klan yetkilileriyle klan maçlarımız olacaktır. Bu şekilde fazla uzatmaya değmez. Şimdi rekabetçi maçına girelim. Orada başlatacağım. Evet arkadaşlar, Safranbolu'da bir map geldi. Bundan önce aslında ben bir video çekmiştim. Ses kalitesi inanın ki çok kötü çıkmış. Herhalde kabloya falan takıldım. Onun için tekrardan çekiyorum bu videoyu. Bizim kankamız ne yapıyor ben anlamadım. İlginç bir test yapıyor. Bu arada A K kırk yedide Quantum var gördüğünüz gibi. Hemen seri bir şekilde long tarafından mı oyunu alsam? Aynen long'tan alalım. Biz long'a yakınız. Ya da kısadan rush yapabilirim. O da olabilir. Kısa tarafından da rush yapabilirim aslında. Şöyle. Hiç riske girmeye gerek yok. Uzun zamandır oyun oynamıyorum. Şöyle.
Evet, şöyle geçelim. Burayı bizden mi smokladılar bilmiyorum ki. Bu tarafta adam yok. Long tarafında var mı acaba? Evet, ölü, öldü, ölüyorduk az daha ya. Aim'im biraz kötü arkadaşlar. Uzun zamandır oynamayınca. Acaba karşı takım dört kişi kaldı ya. Oo. Zevki çıkmayacak ama arkadaşlar videoyu bölmek istemiyorum. Çünkü ikinci çekişim ve e, her gün on sekiz sıfır sıfıra video atmaya çalışıyorum. Burada muhtemelen. Evet, Deagle'ımızı da paketlemiştik. Aa, uzun dedi kankamız. Hemen seri bir şekilde mid tarafından oyun alacağım bu sefer. Muhtemelen mid'i kesecekler ama. Kanka ama bizdeki A F K'ymış. İyi, dört ve dört gibi bir şey. Şöyle geçiyorum. Mid'e bomba attılar. Şöyle ben bir geçeyim. otuz dört can kaldı. Ah be. Evet, evet, evet. A K kırk yedide Quantum'umuz var ama e, çok mantıksızlık bir hareket yaptı. Evet, sniper'ımız var. Şöyle shoulder atalım. Evet, bir tanesi short başına geldi. Yapma be. İkinci defa aynı yerde. Evet, going to go. Hep alt tünelde yanlış şekilde öldük. İki kere üstte. Üçüncü kere yapmayacağım aynı hata. Bu sefer üst tünelden açılacağım. Umarım sesimi duymaz. Evet, bizim kankamız. Orada adam var muhtemelen. Sniper hiç gerek yok. Şöyle miydi? Artı dört ama gitmeyecek ki. Pat, burada patladı, gitmedi. Evet, birinci killimizi vurduk. İkinciyi de vurduk. Çok güzel bir one tap. Evet, adamlar bitmiş zaten. G X. Evet. Şifreyi çöz aslanın parçası.
Bomb defused.
Evet. <clears throat> Ama o felaket ya. Terminator güzel yani, kafaya tek tek tık tık oyna, oynayabiliyorsunuz. Şöyle bir seri bir şekilde geçelim. Şöyle bir shoulder atalım. Şöyle geçelim. Şuradan da bir shoulder. Aa, öldüm.
Aa, alt tünel son anda. Aa, ikisi de otopark tarafına yöneldi. Muhtemelen. Aynen öyle. Bum. Olmadı. Güzel bir H S. Bravo be takım. Bravo be takım. Evet, bizim kankamız çok acayip. altı iki gayet idare eder. Daha ilk maçı keşke kaçırmasaydınız. iki, bir tane T K, iki tane dört v bir clutch falan bayağı iyiydi. Ama işte üst tünel yok muhtemelen. Aynen öyle. Evet. Bir tanesi short'ta. Evet, onu da vurduk. O short'ta. Evet kankamız. Zoom keserek burada indirmeye çalışacaktı ama biz yakaladık. Hesapta yani iyi şeyler var. A- A U G'u falan, Terminator, A W P'sinde Quantum var. A W P de oynarız birazdan. Yapmayalım. Görmediniz. Evet, şimdi A W P, güzel A W P, Kar, e, Quantum'lu A W P ve Viper dürbünlü. Ee, şöyle geniş tutarsak şöyle birinciyi vurup kaçacağım. Üst tünel gelir mi? Short başı tarafında oyuncu var ya da short şöyle açılmış olabilir. Ses vererek oynuyoruz ama yapacak bir şey yok. Evet, long tarafında bir kişi var en az. İkinci kişi de orada olabilir muhtemelen.
Evet, bizim kankamız vurdu. Bir diğeri daha pit.
Zula win.
Evet.
Half time.
Bizimkiler makina gibi ya. A W P ile bir el daha oynayacağız.
Switching the role.
Bakalım ne olacak. <clears throat>
Plant and explode the bomb.
Bizim kankalara bak be. A W P ile vurabilir miyim? Şöyle kesince. B tarafına bir geçti. Evet. Bir tane B var. O B tarafı açılır mı? Knight oraya tarafa gitti. Peki. Açılan oyuncuyu bıraktım bana. Gelirse ölür. Bir de şöyle shoulder atalım. Gördüm seni. Şöyle birinciyi yakalayalım. Bir kişi geçtiğini gördüm. İkinci kişi de. Oha! Evet, bakıyoruz. sekiz iki oldu skor ama karşı takım dört kişi. Üzülüyoruz. Long tarafından oyun almaya başlayacağız. Oo, yapmayalım. Adamlara bak nasıl bomba atıyorlar. İkinci kişiyi de yakaladık. Evet, pit tarafına atlayacağız direkt. Yapma ya.
Zula win.
Bravo takım. Bu sefer B tarafından hızlı bir oyun alacağım.
Plant and explode the bomb.
Ee, ondan sonra going to go. B tarafına geçen sayısını bilmiyoruz. İlk başta bir smoke. Hiç beklemiyordum ya. Hiç beklemiyordum. Bizim kankamız vurur diye düşünüyordum da tabanca gidiyormuş. B C T'de var lan, görmedin. C T tarafındaydı. Güzel bir flash. Flash patladı ve giriyor içeri. Bakacak. Kontrolünü yapıyor. Havuz tarafına da baktı. Rakibi yok. Evet. Bombayı kuruyor B tarafında rakibi. Rakibini bekleyecek. C T tarafında duyması lazım sesini artık.
Bomb planted.
Tüneli tüneli duydu ve vurdu. Kapı girecek ya da pencere girecek, alır mı yazıyorlar alttan. Çok güzel bir timingle oyunu kazandırdın.
Zula win.
Helalsin. Ee, neyse senin ismini okumayalım şimdi.
You win.
Şey yapalım. Bu arada e, Barış Harekatı'na e, selam olsun gönderim yapmışlar. Gayet güzel olmuş. E, her neyse e, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Her gün on sekiz sıfır sıfırda kanalı ziyaret etmeyi unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yani yarın on sekizde görüşmek üzere. Bay bay.